Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Bugün sizlere Android cihazlarımıza yüklemiş olduğumuz uygulamaların nasıl APK şeklinde yedeğini alabileceğimizi göstereceğim. Bunun için APK çıkarıcı isimli uygulamaya yükleyeceğiz arkadaşlar. Uygulamanın linkini ben videonun açıklama kısmında vereceğim. Uygulamayı açıyoruz. Uygulamayı açtığımızda sistemimizde yüklü olan uygulamalar geliyor arkadaşlar. Buradan yedeklemek istediğimiz uygulamanın üzerine tıkladığımızda yedeklenmiş oluyor. Mesela ben Clash of Clans'ı tıklayarak onu yedekliyorum arkadaşlar. Evet, şu anda uygulamaya çıkardı. Arkadaşlar, yedeklediği APK'ları nasıl erişebileceğimizi göstereceğim. Bunun için dosya yöneticimize giriyoruz. Dahili hafızayı seçerek Extracted APKs, yani buradan çıkartılmış APK'ları seçiyoruz arkadaşlar. İçerisinde Clash of Clans uygulamamızı görüyoruz. Ya da hangi uygulamayı yedeklediysek burada çıkıyor arkadaşlar. İsterseniz uygulamanın ayarlarından çıkartılacak APK'ların hangi klasöre çıkartılacağını seçebilirsiniz. Ya da hepsini çıkartır sonra klasörün ismini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.